Çümlerimizi annem makasın ucuyla şöyle kesiyor. <laughs> Şimdi yoruldu. Gitti yattı gölgeye. Ara verdi. Biçtiğimiz çümlere de ineğimizi veriyoruz. Düvemiz, bızağımız derkene. Kaç lira araba gitti Halil?
İki.
2 lira mı? Halil de oradan tahta divan yapıyor oturmaya, dinlenmeye. Bayramdan sonra çocukları beşik alıvereceğim diye Selin Aliye'yle Selim'e. <laughs> Zincir mi attı oğlum bunu? Baban diyor, <laughs> baban da kadını da. Vişne ağacımız da tomurcuklanmaya başladı ama çiçek açmadı daha. Açmadığı iyi bir şey. Neden diye. Erken açtığı zaman rüzgar çiçeğini döküyor. Çiçeğini döktüğü zaman da verim vermiyor. O yüzden ceviz ağacımızdan vişne ağaçlarımız ağır ağır çiçeklerini açmaya başlayacak. Acı ağacımız da sarı urfayı açtı orada. Benim güller tuttu herhalde tahminim. Çemen ağacının içinde şunu bak. Sarı güller, sarı çiçekler açmaya başlamış. Bu da kurudu da bu elmamızdı bakın. Geçen sene Halil bunu çıkarıveren dedin. Halil ha bak yeşermiş. Bu elma tutmaz zannediyordu. Şu urfalar da şuraya yak altını geliyor. Oradan sökeceğiz. Biraz daha yumuşadım ortalık. Ondan sonra tekrar dikeceğiz. Diktiğim gülleri suluyorum ben her gün.
Hani şunu bir tut.
Usta iş başında. Şuraya yatmış Halil çimen ya nasıl olsa kesilecek ya. Köşeye buraya makat çakıyor Halil. Dinlenme tesisatı yapıyor. İkiniz gideydiniz.
Hiç şey böyle baktım ama bir şey.
He?
Anlamam baktım ben.
Sen hem evin dışını yaptıracaksın diyorsun Halil.
Ha, dış olup da şu saniyelik iş bunu sökmesi ya.
Ben sana deştiriş etmeydin diyorsun. Ta oraya köşeye maydanoz ektim ben.
İyi, biz bahçeye bir şey etmem diyoruz.
Ne için Halil, ben maydanoz nereden oğlum ben? Oraya hemen köşeye ettim azıcık. Şurada ağacın dibine senin Ali'ye beşek koyacağız. Bu benim oğlan olsun ya, dinlence de dinlenmeden iş yapıyor. Hiç aylak durmaz babası gibi. Değil mi Halil?
Hmm.
<laughs> Zor mu bu işler Halil?
Abi iş yok.
Ana işim var benim diyor. Allah'ım çimen de ne güzel oldu ya. Bir karışı geçti yüksekliğe. Geçen soğanlara, pata soğanlarına diki diki verdiydim. Ne güzel yeşerdiler. Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Allah'ın selamı bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğundan, çocuğundan, eşinden, dostundan Allah hayırlı geçimler versin. Bizler soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Rabbime bin kere şükür. İndim aşağıya sabahtan. Koyunlarımı çıkardım. Bir taraftan koyunlarıma bakıyorum şöyle. Eşim uşakta, annem hatimde. Ben de buraya saçtığımız maydanozu 2-3 gün önce sulamıştım. Tekrar bir daha sulayayım. Çünkü maydanoz biraz geç bitiyor. Hemen bitmiyor. Yani bir 2-3 haftaya kadar anca bitiyor. Ama suyu çok seviyor maydanoz. O yüzden taktım çeşmeyi hortumuma. Şöyle sabahtan buralar kölge değil ya. Birazdan buraya kölge gelecek. En azından sulayayım dedim. Bir an evvel çıksın. 2-3 günde bir sulayın. Burada da yeşil soğanlarım var. Yeşil soğanımın içinde de bir tane sarı urfam var. Bakın. <laughs> Hiç ellemedim. Çünkü soğanlar yenecek gidecek. Çiçeğim var dursun ağacımın dibinde. Ceviz ağacımın dibinde. Geçen yanlışlığın çapalarken bir tanesinin köküne. Bunun kökü arkadaşlar patates gibi oluyor. Bunu Sevim annem diktiydi. Ben de bilmeyerek birinin kökünü çıkarmışım. Neyse şundan kökürer diye annem gale.
Şöyle soğanlarım bakın be. Yapraklarından götürüyorum, kökünden çıkarma. Bunlar da geçen gün diktiğim pata soğanlarım. Aldım geldim Karadaban'dan. Bunları da öyle uçlarını batırı batırı verdim toprağa. Ha bakın cücüklemiş. Bunlar da pata soğanları. Burada da ıspanaklarım var. Vallahi ıspanaklarım Mersin gibi oldu. Tam bükmelik, kavurmalık gelir bayağı var. Ha şurada da terelerim var. Terelerimin içine de çimler gitmiş, çimler karışmış ha. Bazen köklerinden çimlerin yoluyor şeylerin içinden. Çünkü olmayacak. Şimdi de havuza koymuşum. Oradan marul getireceğim. Marulları da şu soğanların kenarlarına, şuralarına diki diki vereceğim. Güzel olur. Gerçekten de pek güzel oluyor. Yumuşacık bahçe marulu. Ispanağın suyu görünce yattı. İyice sulayam da 2-3 gün vaktimiz olmayacak. Allah nasip ederse yarın ben temizliği başlayacağım. O yüzden aşağılara inemem. Yukarıları temizleyeceğim. Dip köşe her yakayı sileceğim, süpüreceğim. Burada bir tane soğanım çıkmışmış. Soğanımı çıkardım kökünden de. Şey yaptım. Dün eşime diyemedim ya. Dereotu tohumu aldırdım. Dedim. Onu aldırdım. Şuraya da bidonlarımın içinde soğanlar vardı. İlkin bidonlarımın içindeki soğanları yedim. Bundan sonra toprağını da çapaladım, güzel döktüm topraklarını. Aha bir tane soğanım kalmış. Şunu da çıkarıverdim. Buraya da tere tohumu saçtım. İnşallah olur. Ben bu dere otunu en çok neydi seviyorum arkadaşlar? Bu arpacık salatası var ya, onun için de çok seviyorum. Bir de çoban salatası diye benim sedam. Onun için de çok seviyorum. Yine olursa dedim yarın çocuklar bir şeyler yaparlar yazın. Şuralarda nasip olursa yaparız bir şeyler, onların yanında yeriz dedim. Dün de eşimi aldırdım geldim bir paket acığını saçtım, acığını da kenara koydum. Bitmezse bir daha seçin diye. Uşağa gittiğim zaman da şu köşelere şey dikeceğim. Bu asma domatesler var ya. Salkım domatesler. Çok değil, hemen 3 tane alıp geleceğim. Kenarları dikeceğim. Size de belirttiğim gibi ben bu sene arka tarafı bahçe yapmayacağım. Eşimi kalırsan bir karık domates, bir karık biber yaptı. Ama siz de gördünüz geçen sene daha kıymetli takipçilerim olmadı. Olmayınca da emeklerim ziyan oldu. Fidan bağlı. Fidanın bağlamı geçen sene 2 milyondu, 2,5 milyondu. Bu sene fidanın bağlamı olmuş 6-7 milyonlara. Geçten ekmeyin bari. Masraf da etmeyin.
O yüzden aha bura beni yetağıman alırız. Daha Zehra yengem ekti. Zehra yengemden alır yeriz. Benim zaten zamanım olmayacak. Ben Ramazan çıksa ben dükkana gideceğim. Sabah kalkıp akşamleyin geliyorsun. Sabah gidip geldiğine işimi zor geliyorsun. Yani bu sene bahçe işim birazcık zor olacak. Ben de ne yaparım? Zehra yengemin bahçede çekerim. Ondan sonra annem Lütfü yengenin oraya iki karık yapacağını diyor. Domates, biber. Orada çekerim olmazsa. Neden yapacak bir şey yok. Bu sene böyle idare edeceğiz. Toprak attırıvereceğiz. Çocuğum olmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz hepiniz de. Çocuğum kışın çalışamadı. Daha benim çocuğuma 1,5 aydır veren çalış, 2 aydır. Dükkanda borçlu açtı benim çocuğum. Anne bir kamyon ben toprak attırıvereyim diyordu. Çocuğum olmadı işte. Nasip olursa galiba inşallah vaktini bulursak seneye bir iki kamyon toprak attırırız. Bahçemiz güzel olur. Bakın arkadaşlarım. Benim vişne ağacım. Ay gelinlik gibi çok güzel çiçek açtı. Papatya gibi. Ay Allah'ım şükürler olsun. Rabbimin verdiği vereceği mucizelere. İyi ki geç açtı çiçeğine. Kayısı ağacım zavallım. Erken açtı. Geçenki o rüzgarda vurdu kodu. Zaten bu kayısı ağacımıza da lan. Ay ağzım bir şey gitti. Ağzımı açayım derken. Sağından solundan budayın derken zaten eteklerinde dal kalmadı. Karşıyı göremez, yönü göremez millet. Aha, dallarında bir şey kalmadı. Allah versin, eteklerini budadılar. Kırdılar. Ondan sonra aha olan da böyle oldu. Şu ceviz ağacımız da küstü, geçen sene kurudu. Benim adam ucundan kesti, belki tabanından coşar diye. Ha böyle oldu arkadaşlar. Çimlerimiz annem budadı. Şurada açık kaldı. Buraya da benim Halil çimlemiş. <laughs> Bakın be, benim Halil buraya sedir yaptı, oturmak yaptı kendine. Şöyle köşeleyi dek getirdi. Bir tane oturmak alan dedik ki olmadı. Şöyle <laughs> kendine oturacak şekilde yer ayarladık. Yazın bizim burada çay içmesi güzel oluyor. Şöyle köşeliğe döndürdü. Burada Allah nasip ederse Selin Alyam'la Selim'ime de beşek koyacağız. Burada da bir tane hanımeli çiçeğim var. Bu çok güzeldi bizim arkadaşlar. Bahçemizi sardıydı. Bunu yılan gelir, çıyan gelir dediler. Kökünden gazdılar. Ama ne hikmetse yine coşmuş tabanından. Coşturmuş Rabbim. Tekrar olmaya çalışıyor bakalım, inşallah olur. Ben çok seviyorum. Sabahleyin balkon kapısını açtığın zaman buram buram mis gibi kokar.
Merhaba değerli takipçilerim, tekrar yeniden. Cumalarınız mübarek olsun. Herkesin cumaları mübarek olsun. Bugün cuma. Kıymetli takipçilerim. Evet Zehruş. Ne diyor?
Merhaba, buraya komşu baklava edecek çoluğuna çocuğuna. Ben de atlı vermeye geldim. Ben de edeceğim de birinci bayram günü edeceğim. Benim çocuklar o zaman toplanacaklar. İzmir'den gelecek. Yalnız da şey edemediğimden yardımcı olsunlar diye.
Zübeyde birinci bayram çalıştığı için Arife gün çalışıyormuş. Birinci bayram günü sabah ezanı bineceğimiş arabayı, Allah nasip ederse anne kahvaltıda sizdeyiz demiş annesine. Annesi de hazırlamış cevizini böyle.
Her şeyi hazırladık.
<laughs> Böyle de alışverişe gidecek çocuklarına. Biz de aha şöyle evin önünde Zehra yengemle hem ben koyunları güdüyorum hem de cevizlerim vardı, aldım geldim. Ben kırıyorum. Zehra yengem de bir taraftan işlerini çıkarıveriyor, Allah razı olsun. Ben de baklava yapacağım. Ay.
İlla oluyor.
He. Halil'in bu cendere baklava var ya.
He.
Ondan can istiyormuş kıyır kıyır.
Onu
He, büzgü baklava he. Bu yaprak yaprağı değil de büzgü baklavayı daha çok seviyor. İşler oluyor Zehra yenge o.
Evet, güzel olur cendere.
He.
Sağırlan Gülser yenge de hep ekseriyetle cendere eder.
Hı.
Çok güzel de şeysi olur, cenderesi olurdu. Kulakları çınlasın.
Halil yaprak baklavayı değil de o paket baklavayı değil de bu büzgü baklavayı daha çok seviyor. Bundan et anne diyor. Vallahi kararsız kaldım. Bir <clears throat> baklavalık yufka var, ondan aldım. Acaba ondan mı yapayım diyor. O da cendere gibi güzel oluyor ya.
O da daha güzel olur.
He, o da kivir kivir.
Givir givir olur.
He. Tereyağlı üstüne margarin döktün mü pek güzel oluyor.
Evet. Evet.
Ha böyle kararsız kaldım. Bilmiyorum nasıl edeyim, nasıl tutayım diye bakalım. Kırayım bir cevizine de. <laughs> Cevizlerimiz vardı. Şöyle cevizlerimizi Zehra yengeyle kırıyoruz. Ben taşına. O ceviz kıracak şeyim vardı Zehra yenge. Makinem bulamadım katiyen. Nereye koydum?
Şöyle ettiğinde.
He.
Benim de vardı. Meyrem geline verdim, kırdılar.
<coughs> Birini kırdık. Geçen tekrar marketten eline geldi. Anne alan bundan birini dedi. 10 TL, 10 TL Zehra yenge.
Kaça çıkmış? İyi, o zaman ucuzudu.
O zaman 5 liraydı.
1,5 lira. Hayır, 1,5 mu 2 miydi? Öyle bir şeydi bizim aldığımız.
He, ben 5 TL'ye aldıydım o zaman da. İşte ona Halil kırmış kışın benim.
Halil kendi kırdığı için <laughs> anne alalım birine dedi, alıverdi gal geçen çocuğum da.
Allah razı olsun.
Onu da geçen gün gece ceviz kırıyorlardı Sevim'le yemeğe. Yok makineye sordum annem sabahleyin senin var mı diye, yok dedi. Annem bugün uşağa gitti. Erdal'la sabahleyin 9.30'da gitti, gelmedi hala daha ne diye bilmem uşakta.
Alışveriş edecek.
Açıkta Lütfiye yengenin bir şeye salınacakmış yalım.
He, ekmek kadayıf alınacak. O imineleri ısmarlamışmış. Katiyen bulamamışlar.
Şeyde o bulur annem.
Sevim bulur onu.
O dört yol var ya Zehra'nın. O küçükler tüccarcının yanı başında.
He.
Bir tane hacı dediğin ekmek kadayıfı çok güzel oluyor. Ben de oradan alıyorum. Aslında ben ekmek kadayıfı yapacaktım. Halil her zaman yapılıyor yani o dedi. Onu geçen yedik dedi. Bunda da dedi baklava yiyeyim dedi. İyi dedim ben de. Allah Erdal dedi. Hiç uğraşma, 1 kilo 2 kilo alıveren dedi. Dedim evdeki bereketli oluyor.
Evet.
Bir de Zehra'nın hazırların var ya. Çok tadı oluyor. Acayip derecede.
Ve Mehmet işte bir iki bayram hep hazır aldık.
Kesiyor. He, baklava çalıştırdı sizi tavra kadar geliyordu.
He.
Ondan biz de alıyorduk da. Halil bir daha anne almayayım dedi. Çok keskin adamın baklavası dedi. Şimdi gel can istedim uşaktan alıp geliyor. O bülbül yuvası diyorlar ya Zehra yenge.
He, onlar da güzel oluyor.
Onu çok seviyor Halil benim. Seda da o.
Yarın şeye gideceksiniz mi?
Nere?
Yemeğe.
Şeye mi Lütfiye yenge?
He.
Allah nasip eder. Yarın değil mi bundan yemek?
He, yarın.
Giderim galiba inşallah çekersem bir de video çekerim yemek videosu.
Şey bir de cuza falan da deyince yoldan giderken devirem de telefon etmiş Lütfiye gelin de.
Ha suyun altını güzel rengi kırılmıyorsa. <laughs> Zehra yenge temizlik yapıyor vere. Zehra yengen maka 4 saat yemişmiş. Canım sıkıldı ağacın altında. Acık Sabahat arkadaşı vardı. Malları durmadı gitti. Acık ondan kırdım cevize. Zehra yenge geldi dedim. Hem oturam hem açık benim cevizleri kıram ikimiz dedim. Zehra yengem de geldi Allah razı olsun. Ha ceviz kırarız. Birazcık daha ottuk mu çıkarız gal yukarı. Işık çıktım benim koyunlar durmuyor. Yukarıda da canım istemedi tek başıma.
Makineye çamaşır attım. Az kaldı bitmesine sabahtan attım. Ondan sonra iki tane örtüm kaldı zaten. Perdelerimi yıkadım. Daha takmadım.
Perdeler.
Bir tanesini güneşlik öbür tarafa taktım. Ana soba çok tutuyor. Benim yakarsak dedik. Onu da şeyden beri yakmıyor.
Gelme o gal Zehra yenge ya.
Yanmıyor he.
Azıcık sahurda.
Akşam diyor aşağıda oturuyor. Yukarı çıktım mı diyor sobayı yakacaksın diyor.
<laughs> Üşüyor de.
He. Ay.
Ben yakmayacağım galiba Mehmet. O sandım soba yakak kış çıktı de.
Vallahi ben de çekiştim bu havada soba mı yanına Allah aşkına dedim.
<laughs> Mehmet Ağa'yla benim adam pek seviyor sıcağı. Amanın.
Vay.
Işçaktan zarar gelmez, ısıcaktan zarar gelmez. <clears throat> Sobalarımız yanmıyor galiba 2-3 gündür. Ben nasip olursa bayramdan sonra kaldıracağım. Bayramdan önce kaldıracaktım. Hiç oruç ağzından kendini üzme dedi benim bey. Uğraşma, bayramdan sonra ikimiz kaldırırız dedi. Bu boruları beni aşağı tutuverse, indiriverse ben de zobayı silkerim, kardabanı korun.
Vallahi tertemiz temizledim <laughs> boruları, balkonda yaktım.
He.
Sabunlu suyla <laughs> yaktım.
Kurmasan iyiymiş.
Tekrar kurdum. Neyden üşüyor? Daha soğuklar olurdu. Bizim hana yazımız Haziran'da falan ben soba yaktım bilirim şey.
Üç soğuk kardeşi olsa zarar içinden sonra o kadar olmaz.
Bu da olmazdı.
Bu sene çok sıcak, aman çok soğuk oldu, bir de çok sıcak olacak Serra yenge. Şey diyor geçen hava durumu öyle diyor.
Bayramda yağışlı yalımacık.
Yapma ya. Bayram yağışlı mı diyor?
Sabahleyin hava durumunu diyordu da İsmail'de.
He.
O anlatıyorlardı. Serin geçeceğimiş yani. Dün de yağış var dedi, yağmadı bak.
Değil mi? Kısık kesim kesim yağış var diyordu.
Şey hava gürledi. Kız yağacak mı ki dedim.
Dün ben dükkana gittim Halil'in.
He, evet sen işe gitti dedi.
He, dün Halil'in işi vardı da ben dün gittim. Ona da Erdal'la dörttü geldim. Allah'ım garajı gelesiye bunaldım. Sıcağı da acayip derecede.
Çok.
Allah bu çocuk anne ben götürüveren dedi oğlum dedim kapatma dükkanına. Ona da tam ben çıkıyordum. Bayanın biri geldi. Yarım kilo çiğ köfte dedi. Aha bak kapatsan dedim. Veli nimetin biri gidiyordu Halil dedim. Gel geldim buraya. Yerlerim olsun. Sıcaktı dışarı çıkamadım. Daha bir daha aşağı inmedim gari. Çok sıcak bu arada.
Ceviz anan verdi.
Ay, acık koyuverdi. Sana annem verdi. Sevim annem. <clears throat> Acık da vardı evde.
İsmail Ağa da yollamış bana ya acık.
He, İsmail Ağa'nın kadar geçen kırdım ben.
Ben de kırdım.
Şey acık irmik tatlısını ettim. Ondan sonra başka neyi kattı? Kadevdi kattım acık. Zehra yengemle <laughs> cevizleri kızdık. Şimdi sıra geldi ıspanak atlamaya değil mi Zehra yenge?
Evet.
Emre ne?
Ben ıspanağın salatasını maruldan iyi seviyorum.
Zehra yengem salata edeceğimiş. Ben de kavuracağım. Kavurmasını seviyorum ben de. Öteyen bulgurlu kavurdum Zehra yenge. Yoğurtlu pek güzel oluyor.
Güzel olur.
Bugün akşamleyin nasip olursa bir daha kavuracağım acık akşama. Da Emre süreceğimiş galiba. Bahçede. Allah razı olsun gidik. Şunu bakın rokola, tereler tohumlandı.
Allah razı olsun. Çok yedik şeylerini.
He, yedik yedik.
Komşumuzun.
Komşumuzun teresini, rokasına, ıspanağını çok yedik. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Yedik içtik.
He, tohumlanmış ha bak Zehra yenge. Süreceğimiş kalemle daha ben de şöyle kazıyorum arkadaşlar. Poşete koydum.
Bak şu ne kadar iri ama şey taptaze.
He, taze taze. Daha hana tohum çıkarmadıklarından. Bir de bu sefer yağmur yağdı ya Zehra yenge.
Yeşerivermiş.
He.
Geçen de yok gibiydi değil mi Fadime'nin?
He kız, öten bayağı da götürdüler taksiyle. Yiye yiye bitiremedik arkadaşlar biz bu ıspanağı. Azıcık yere havize komşumun. Yedikçe üredi, yedikçe üredi maşallah.
Allah'ım verdi.
He vedi.
Nasip veriyor Rabbim.
Konuyu komşuyu yetti.
Yetti yetti.
Yedik. Yedik içtik, Allah bin bereket versin. Zehra yengem salatasını seviyormuş. Ben de kavurmasını seviyorum.
Yumurtalısını severim ben bunu.
He. Ama gal tohumlanacak Zehra yenge.
Evet. Yaz geldi mi çabuk tohumlanır.
Şey olacak. He. Havalar da ısındı ya gal.
Evveli bizde oluyorduydu.
Önden Zehra yengemin ıspanağını ye ye bitiremezdik.
Evet.
Şimdi de havuza komşumun yetti.
Ekali yaşlandık ya.
Benim evin önünde de var Zehra yenge. Öyle lazım oldu mu götür. Benimkiler daha taze bir şey olmaz. Suluyorsun ya ben. Ha oraya yeter bize.